Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda dördüncü sınıf Sosyal Bilgiler ikinci dönem ikinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlayalım. Birinci soruda aşağıdakilerden hangisi zamanla değişmeyen bir özelliğimizdir diyor. Arkadaşlar zamanla değişmeyen özelliğimiz boyumuz değişir, kilomuz değişir, saçımız, şekli, rengi değişebilir ama parmak izimiz asla değişmez. iki. Aşağıdakilerden hangisi kültürel öğelerden değildir diyor. A. Çocuk oyunları kültürel öğelerdendir. B. El sanatları yine kültürel öğelerdendir. C. Alışveriş merkezleri. Hayır arkadaşlar, bu bir kültürel öğe değildir ama yine mimari eserlerde kültürel öğelerdir. Cevabımız C seçeneği. Üçüncü soru, Ağrı Dağı bir fiziki haritada hangi renkle gösterilir? Koyu kahverengi, koyu sarı, yeşil, turuncu. Arkadaşlar dağlar, özellikle yüksek dağlar kahverengi ve koyu kahverengi ile gösterilir. Yeşil renkli daha çok ovalardır. Ovalardan biraz daha yüksek olan özellikle plato gibi yerler koyu sarıdır. Turuncu yerler daha çok tepe, platoya oranla da daha yüksek olan yerlerdir. Tabii kahverengi yerler dağlık, koyu kahverengi yerlerde zirvesi daha yüksek olan dağlardır. Dördüncü soru, Kurtuluş Savaşı'nda Urfa, Maraş, Antep şehirlerimize halkın kahramanca düşmana karşı direniş gösterdiği için bazı ünvanlar verilmiştir. Aşağıdaki hangisi bu ünvanlardan biri değildir diyor. Şimdi Gazi ünvanı Gazi Antep arkadaşlar. Antep'e verilen bir ünvandır. Kahraman Maraş, Maraş'a verilen bir ünvandır. Şanlı Urfa, Urfa'ya verilen bir ünvan. Ama Mareşal, Mareşal bir rütbedir. Bu Atatürk'e verilmiştir. O yüzden cevabımız C seçeneği. Beşinci soru, aşağıdakilerden hangisi Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün ilgilendiği olaylardan biri değildir? Şimdi meteoroloji arkadaşlar özellikle hava olaylarıyla ilgilenir. Bu ne demek? İşte yağışlar, kar, yağmur, dolu, sis, fırtına gibi. O yüzden sis, dolu, fırtına ile ilgilenir ama erozyonla ilgilenmez. altı. Aşağıdaki kroki ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. A. Geometrik şekil ve sembollerden faydalanılır. Doğru arkadaşlar. B. Kroki kağıdının bir köşesinde mutlaka yönler belirtilir. Kesinlikle doğru arkadaşlar. C. Önemli yerler mutlaka çizilir ve adları üzerine yazılır. Doğru arkadaşlar. D. Ölçeklendirilerek çizilir. Hayır, bu ölçeklendirme olursa arkadaşlar neye girer? Bu kroki değil de haritaya girer. O yüzden bu yanlıştır.
yedi. Aşağıdaki hangisi yön bulma yöntemlerinden biri değildir diyor. A. Bulutların hareketleri. B. Pusula. C. Karınca yuvaları. D. Ağaç gövdelerinin yosunlu tarafları. Arkadaşlar şimdi ağaç gövdelerinin yosunlu tarafları biliyorsunuz kuzeye bakar. Karınca yuvaları kesinlikle yine e, toprağın yığıldığı yer kuzeye, önü açık olan yer güneye bakar. Pusula zaten başlı başınadır ama bulutlara göre yön bulmaya çalışırsanız bulutlar hareket eden bir unsurdur. O yüzden yönünüz sürekli değişir. Yani cevabımız A seçeneği. sekiz. Teknoloji firmaları ürettikleri ürünlerin üreticiler tarafından yanlış kullanımını önlemek amacıyla çeşitli önlemler alır. Aşağıdakilerden hangisi açıklamada bahsedilen önlemlerden biridir diyor. A. Garanti belgesi. Arkadaşlar yanlış kullanımı önlemek amacıyla verilen bir belge değildir bu. Kullanım kılavuzu, evet kesinlikle kullanım kılavuzuna bakarak o ürünün, cihazın nasıl kullanılması gerektiğini öğrenebiliriz. Ama fatura bilgileri ve patent başvurusu bu önlemlerden biri değildir. O yüzden cevabımız B seçeneği. dokuz. Olası işitme kayıplarının önüne geçmek için uzun süre yüksek sesli dinleme yapmayın. Yağmurlu havalarda ve yıldırım düşme tehlikesi olduğunda telefonunuzu dışarıda kullanmayın. Verilen ifadeler bir cep telefonuna ait kullanım kılavuzunun hangi bölümünde yer alır? Temizlik ve bakım, güvenlik bilgileri, enerji tasarrufu, servis bilgileri. Tabii ki arkadaşlar bu temizlik ve bakımda değil, enerji ve tasarrufta değil, servis bilgilerinde değil, güvenlik bilgilerinde yazar. Çünkü bizim güvenliğimizi düşünmektedir. onuncu soru, yukarıda verilen teknolojik aletler hangi alanda kullanılmaktadır? Arkadaşlar görüyorsunuz bir mikroskop. E, ikinci şekilde bir e, tomografi veya M R cihazı görüyorsunuz. Üçüncü şekilde de bir steteskop var. Tabii ki bunlar hangi alanda kullanılır? Bunlar sağlık alanında kullanılır. on bir. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi ham madde ve ürüne bakıyoruz. Pamuk. Pamuktan pantolon yapılabilir mi? Evet, kesinlikle bu doğrudur. Peki buğdaydan un ve devamında makarna kesinlikle doğru. Peki deriden deri ceket yapılabilir mi? Tabii ki yapılır. Ama ahşaptan tencere yapamazsınız. Çünkü tencerenin ham maddesi nedir? Çeliktir, ahşap değildir. O yüzden cevabımız D seçeneği. on iki. Çiftliğinde büyükbaş hayvancılık, küçükbaş hayvancılık ve kümes hayvancılığı yapan Fehmi Bey elde ettiği ürünleri satarak geçimini sağlamaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Fehmi Bey'in çiftliğinde üretilen ürünlerden biri değildir? Şimdi büyükbaş ve küçükbaş hayvancılıkta ne üretilir arkadaşlar? Süt üretebiliriz, yoğurt üretebiliriz, tereyağı üretebiliriz, çökelik üretebiliriz. Ama Bal, bal üretimi nerede yapılır? Arı yoluyla yapılır. Peki yumurta? Yumurtaya baktığımız zaman tabii ki kümes hayvancılığında e, tavuk, kaz, ördek gibi burada yumurta üretimi zaten yapılabilir ama balı bu hayvanlarla üretemeyiz. on üç. Kendini tanıtan aşağıdaki meslek sahiplerinden hangisi farklı bir ekonomik alanda faaliyet gösterir? A. Keresteleri kullanarak ahşap eşyalar yapar satarım. B. İnsanların canını ve malını korur, toplumda güvenliği sağlarım. C. Kişilere yasal konularda danışmanlık yapar, haklarımı savunurum. D. Öğrencilerin sağlıklı bir ortamda eğitim alması için okulun temizliğini yaparım. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada B seçeneğinde kişi bir güvenlik görevlisi, bu bir e, polis olabilir, bir jandarma olabilir, bir kolluk kuvveti görevlisidir. Burada tabii ki bir el işçiliğine yönelik bir unsur söz konusu değildir. Şimdi C'ye baktığımız zaman yine danışmanlık yapar diyor. Burada da bir zanaatkarlık yani el işçiliğine dayalı bir unsur söz konusu değildir, meslek söz konusu değildir. Yine D seçeneğinde de burada bir yine temizlik yaparım diyor ama burada da yine bir el işçiliği, zanaatkarlık yoktur. Ama A'ya baktığımız zaman ahşap eşyalar yapar satarım diyor. Yani burada ne var? Bir zanaat dediğimiz yani el işçiliği e, bulunmaktadır. O yüzden cevabımız nedir? A seçeneğidir. on dört. Tarımsal üretim azalır, barajlardaki elektrik üretimi düşer, çölleşme ve erozyon artar. Yukarıda verilen durumlar hangi kaynağın bilinçsizce kullanım sonucu oluşur? Arkadaşlar tarımsal üretimin, elektrik enerjisinin veriminin düşmesi ve çölleşme, erozyon tabii ki suyun bilinçsizce kullanılması sonucu ortaya çıkar. on beş. Esma'nın ailesi bilinçli bir tüketicinin yapması gereken hassasiyeti göstererek alışverişini yapmaktadır. Buna göre Esma'nın ailesi alışveriş yaparken aşağıdaki hangisine dikkat etmektedir? A. Ambalaj renklerine, B. Marketin büyüklüğüne, C. Ürünün sergilendiği raflara, D. Ürünün aile bütçesine uygunluğuna. Şimdi bilinçli bir tüketici arkadaşlar ambalajın renklerine bakmaz. Marketin büyüklüğüne veya küçüklüğüne bakmaz. Ürünün sergilendiği raflara, vitrine bakmaz. Ama neye bakar? Kendi bütçesine uyup uymadığına. O yüzden cevabımız D seçeneği. on altı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi açılmıştır. Halk yönetimde söz sahibi olmuş ve dilediği kişiyi yönetici seçme hakkını elde etmiştir. Buna göre halk Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla hangi hakkı elde etmiştir? A. Egemenlik, B. Bağımsızlık, C. Yaşama, D. Eğitim. Tabii ki arkadaşlar yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan Büyük Millet Meclisi ile birlikte halk egemenlik hakkını elde etmiştir.
on yedi. Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre çocuklar dili, dini, rengi, cinsiyeti veya soyu nedeniyle ayrımcılığa uğramamalıdır. Çocuklar her türlü ayrımcılıktan korunmalıdır. Verilen bilgiye göre Çocuk Hakları Sözleşmesi ile koruma altına alınan hak aşağıdakilerden hangisidir? Sağlık, yaşama, eşitlik ve barınma. Arkadaşlar tabii ki her türlü ayrımcılıktan korunmalıdır veya ayrımcılık yapılmaması eşitlikle alakalıdır. on sekiz. Çocukların kişiliklerini, zihinsel ve bedensel yeteneklerini geliştirmek için çeşitli çalışmalar yapılmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu çalışmalardan biri olamaz? A. Kütüphane kurulması. B. Park ve bahçe yapılması. C. Spor tesisi açılması. D. Alışveriş merkezi kurulması. Arkadaşlar çocukların kişiliklerini, zihinsel ve bedensel yeteneklerini geliştirmek için kütüphane kurulabilir. Park ve bahçeler yapılması uygundur. Spor tesisleri gerekiyor ama alışveriş merkezleri bununla alakalı bir önlem değildir. on dokuz. dördüncü sınıf öğrencisi olan Nazan okuldan eve dönüp ödevlerini yaptıktan sonra kardeşiyle satranç oynamıştır. Ayrıca ailesine okulda kurulacak olan eğitsel ve sosyal gruplardan hangisinde yer almak istediğini söylemiştir. Metne göre Nazan aşağıdaki haklardan hangisini kullanmamıştır? A. Eğitim hakkını, B. Sağlık hakkını, C. Oyun hakkını, D. Düşünceyi açıklama hakkını. Şimdi arkadaşlar hangi eğitsel ve sosyal gruplarda yer aldığını söylemesi, yer almak istediğini söylemesi düşünceyi açıklama hakkıdır. Peki kardeşiyle satranç oynaması oyun hakkıdır. Yine ödevlerini yaptıktan sonra oynaması eğitim hakkını da kullanıyor. Ama burada herhangi bir şekilde bir sağlık hakkını kullanma durumu söz konusu değildir. yirminci ve son soru arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk'e göre Türk milleti bağımsızlığını kazandıktan sonra devleti yönetme yetkisine de sahip olmalıydı. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu hedef doğrultusunda attığı en önemli adım Büyük Millet Meclisi'ni açmak oldu. Buna göre Mustafa Kemal Atatürk'ün Büyük Millet Meclisi'ni açmasının sebebi nedir? A. Milli sınırları belirlemek değil arkadaşlar. B. Milli egemenliği sağlamak kesinlikle doğru arkadaşlar. C. Milli kalkınmayı gerçekleştirmek değil arkadaşlar. D. İnsan haklarına uygun davranmak, bu da değil. Arkadaşlar neden B? Çünkü Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla halk kendi kendini yönetme hakkını elde etmiştir. O da milli egemenlikle alakalıdır. Cevabımız B seçeneği. Arkadaşlar sınavınıza başarılar diliyorum. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.